Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Baran. Oyun Dedin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. İlk videomda, ilk Clash videomda Clash küçük bir çar açmıştım. Küçük çarda oynuyordum. Bugün büyük çarda oynuyorum arkadaşlar. Büyük çarda sizlerle savaş yapacağımı söylemiştim. Bu da büyük çarmıştı arkadaşlar. Görüyorsunuz gölge adım. Ve bu klanım yok, klan kuracağım ama hemen sizlerle videoya geçelim. Bir de ilk kez sizimi görüyorsunuz. Facecam'le açtım. Şimdi sizlerle savaş yapalım hemen. 7 tane. Hemen şuradan sizlere bir şeyler göstereceğim. Arkadaşlar, klan kuruyorum bugün arkadaşlar. Klanıma katılmak istiyorsanız girebilirsiniz klana. Klan oluştura tıklıyoruz. Klanımın adı Oyun mu Dedin. Ünlem işareti koyuyorum. Şöyle. Açıklama. Herkese açıklasın arkadaşlar. Neden? Şöyle en sevdiğim bir tane vardı. Klan kurursam hepsini yapacağım diyordum. Yok değil. Ha bu. Ama şuradan şöyle. Ha, bu. Kaydet diyoruz. Hemen şurada herkes katılabilir. Ama arkadaşlar şu 500'ü 600'ü geçen olsun lütfen. Çünkü siz olsanız bir 100 kupalık var, bir de 1000 kupalık, hangisini alırsınız? Lütfen. Sınırlı artık yani, bizim de şeyimiz var. Ama sizin ayrınıza 400 kupa yapıyorum. Herkes katılır, ayarlı değil, her şey değil. Moy dedim, evet. Kanalıma katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Herkese açık. 40.000 hemen şurada başarılı klanı kurdum. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte konuşma yapacağım. İlk olarak beğenilerim az ama görüntülenmelerim çok. Ondan biraz beğenileri sıklaştırabilirsiniz. Çok güzel olacak. Daha devamlı videolar gelir. Arkadaşlar öncelikle de hemen şurada çağrımı göstereyim. Hava savunması 5, 5, 8 doğa şeylerim var. BDM 7. Ama ben her şeyi yükselttim tamı tamına. Büyük ihtimal bir iki haftaya kalmaz belediyeyi 8'e atarım. Sizlerle birlikte tabii ki. Artık şuradan şeylerimizi alalım da savaşımıza gidelim. Kaç? 54 tane.
Videomuz iyi gelişiyor ama abonelerim çok fazla olmuyor. Yani o görüntülenme kadar hepsi abone olsa düşünün yani. Harika olur. Şuradan çekelim hemen. Çok iyi bir fikrim var arkadaşlar. Videoyu durdurayım. Tam şey olduğunda videoyu geri açarım. Tamam.
Oyuna katılmaya hazır mısın? Cartoon Network kahramanları özel
Hayır arkadaşlar, şeyi yaptım. Oyuncular yerlerine koydum. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Kampım da oldu. Hemen savaşa geçelim.
Büyümüşüm değil mi? Annem bana her sabah tosta tahin pekmezli ekmek yedirdi.
Burayı alır mıyız?
Çanta mutlaka bir tane süper
Alırız. Hemen şuradan şöyle dalalım. Anam ya. Şöyle hemen şuradan şunları yolla. Şöyle şuradan şurayı bırak. Yallah. Biraz da azizime yolladık zaten. Şuradan şuraya. Harika. Harika. Daha sonra da boş. Bir taraftan şurayı yolladık mı? Harika gidiyoruz arkadaşlar. Harika gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Hemen al orayı barbar. Fullledik. Fullledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Samundua. Samunada. Yosamun Adu. Samunadu. Takipçiysen özür dilerim. İsmini bilmiyorum. Takipçiysen özür dilerim. Tabii tanımıyorsan özür dilerim. Ne değil ki? Arkadaşlar bir şey aldık. Bir 3 yıldız aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz klanımı. Oyunmu Dedin. Herkes abone olabilir. Arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yarın Clash of Clans'ta bayağı iyi bir savaş yapacağız. 4-5 savaş yaparız. Ben de elmas biriktireyim. Oyun hemen şuradan görüyorsunuz klanıma. Oyunmu Dedin kanalıma abone, Oyunmu Dedin kanalıma abone olmayı, klanıma katılmayı, beğenmeyi, bu videoyu beğenmeyi, hala benim videolarımı izlemediysen bütün videolarımı izlemeyi unutma. Mutlu kalın. Hoşça kalın.
Genç şefler yarışıyor.